Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Safranbolu'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörlerinin en iyilerinden birine Yörük Oto'ya konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Hasan Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba efendim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hasan Bey, değerli izleyicilerimizi sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Hasan Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz efendim?
Evet efendim, Hasan Dağdelen 1975 senesinde askerden geldikten sonra Karabük'te motor tamircisi olarak faaliyet gösterdim. 1989 senesinde Safranbolu'ya Allah nasip etti böyle bir dükkanımızı. Buraya taşındım ve yedek parçaya da girdim. Tahmini 40 seneden beri bu mesleğin içindeyim efendim.
Oldukça uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Oto tamirciliği olarak başlayan mesleği otoparçacılığına çevirerek Safranbolu'da da 89 yılından beri hizmet veriyorsunuz.
Evet efendim. Evet. Evet efendim.
Ve gördüğümüz kadarıyla sadece içinde bulunduğumuz mekanın dışında bir de karşı tarafta servis görevi de yapıyorsunuz.
Doğrudur efendim.
Böyle de bir hizmetiniz var.
Özel servisim var, ortağım var orada, bir Necmi Günal yanımda yetiştirdiğim elemanım var. O da orada tamir üzerine, servis üzerine hizmet vermektedir.
Şimdi Hasan Bey, ben bulunduğumuz mekandan biraz söz etmek istiyorum. Toplamda karşıdaki tamirhanemizle birlikte toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti veriyoruz efendim?
Efendim burası 126 metrekare. Karşı tarafta aynı metrekaredir.
Yani toplamda 250 metrenin üzerinde bir alanda bu hizmeti vermekteyiz.
170 metre.
252 metrelik bir alan.
Doğrudur efendim.
Şimdi bu 250 metrelik alanda gerek otoservisi gerek yedek parçacılık olarak verdiğimiz hizmetlerde sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı kaç kişi efendim?
6 kişiyiz efendim.
Sizin haricinizde 6 kişi de uzman kadro olarak sizle birlikte hesap ve işlemler yapmakta.
Doğrudur. Doğrudur efendim. Evet.
Şimdi Hasan Bey, içinde bulunduğumuz mekanda oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz.
Evet.
Ben biraz ürünlerinizden söz etmek istiyorum. Bu ürünleri genelde nerelerden temin edersiniz? Bunları alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bu ürünleri genellikle İstanbul'dan temin ediyoruz. Birinci elden olmak şartıyla ve kaliteli orijinal parça
Zaten marka çalışıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
marka çalışıyoruz. Evet.
Hangi markalara hizmet veriyorsunuz efendim?
Ford marka, taksi, minibüs, kamyonet.
Bu araçların tamamı yedek parça olarak bulunuyor. Motor parçası, karatör parçası gibi bütün parçalarını bulundurmaktasınız.
Doğrudur efendim.
Şimdi Hasan Bey, uzun yıllardır yaptığınız başarılı çalışmalarla sektörün içerisinde en iyilerden biri olmayı başardınız.
Evet.
Ancak siz de biliyorsunuz ki bu sektörde yalnız hizmet vermiyorsunuz. Sizler gibi çalışan birçok firmalarda bulunmakta.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin müşteriler sizi tercih eder?
Dürüstlük, kalite ve orijinal parça
Özelliğimizdi.
özelliğimizdir efendim.
Şimdi Hasan Bey, dediğimiz gibi yaptığımız başarılı çalışmalarla sektörün en iyilerinden biri olmayı başardınız. İleriye yönelik plan ve projeleriniz var mı?
İleri yönelik muhakkak var. Yeni bir şirket kurduk ve bu şirketi gelecek senelerde daha büyük, daha büyük bir alan daha devam etmek
Daha kurumsallaşarak, daha çok insana hizmet vermek, daha çok insanı bünyesinde çalıştırmak, belki geniş bir alanda gelen misafirlerimizi daha rahat bir ortamda, daha çok ürün yelpazesiyle ağırlamak projemiz diyelim.
muhakkak.
Ancak bunu yaparken de kaliteden ödün vermeden hizmeti devam ettirmek istiyorsunuz.
Doğrudur efendim.
Efendim, size gelen değerli müşteriler genelde siz nerelerden gelip tercih ederler?
Bize bir çevre illerden gelenler var. Kastamonu illerinden araç iyidir. Bartın, Ulus, Konduca, Koçcağız. Gerede'nin bazı köylüklerinden gelenler var.
Yani içinde bulunduğumuz mekanın dışında çevre il ve ilçelerden de sizi tercih edenler bulunmakta.
Var efendim.
Safranbolu'ya hizmet verdiğimiz gibi çevre il ve ilçelere de bu hizmeti vermektesiniz.
Evet efendim.
Efendim, size bir talep olması doğrultusunda bu ürünlerimizi hangi noktalara kadar hizmet olarak gönderebiliyorsunuz?
Nasıl söyleyeyim yani şimdi buradan Kastamonu'dan bize telefon ettikleri anda parçalarını, ürünümüzü Kastamonu'ya ulaştırıyoruz.
Ulaştırabiliyorsunuz.
Evet.
Kargonun ulaştığı her noktaya bu hizmeti verebilmeye hazırsınız.
Doğrudur efendim.
Hasan Bey, bizleri bugüne kadar tercih etmiş olan değerli müşterilerinize vermek istediğiniz son bir mesaj var mı efendim?
Şimdiye kadar bana yaptıkları, geldikleri hepsine çok çok teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun ve bundan sonra da gene aynı dürüstlük ve kaliteden vazgeçmeyeceğimi bildirir. Devam edeceğiz efendim.
Kendilerini tekrar tekrar bekliyoruz diyelim mi?
Muhakkak efendim.
İzin verirseniz ben henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize sizin adınıza minik bir de davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Safranbolu'dayız ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine konuk olduk demiştik. Yörük Oto yedek parça ya da servis bölümüyle sizlere en kaliteli hizmeti vermek için bekliyor. Mutlak uğramanız sizlerin menfaati. Zaten gelindiğinde fazla da söze gerek kalmadığını sizler de göreceksiniz. Efendim, bize zaman ayırdığınız çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam edecek. Safranbolu Yörük Oto'dan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.